Arkadaşlar selam, ben Yusuf. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Bugün size Necromancer'ları anlatacağım. Çünkü istek Necromancer'lar yönünde geldi. Zaten Necromancer'dan sonra galiba iki tane alt sınıf kalacak. Onları da yaptıktan sonra bir tier list çekmek istiyorum. Gerçekten hani neler güç neler güçsüz diyen E5'e göre, ona göre karar veririz. Şimdi biz yayınlarda konuşuyoruz. Birazcık ondan bahsedeyim. Arkadaşlar ben dnd E5 oynatmıyorum normalde. Bir tek yeni oyunculara dnd E5 oynatıyorum. Çünkü dnd E5 birazcık bana böyle baby geliyor. Aslında olması gereken o. Yeni oyuncuları oynatmak için daha kolay, daha basit geliyor. Ben normalde 3.5 ya da daha böyle gerçekçi bir dnd oynatıyorum. Çünkü oradaki kurallar daha hoş. Bu kadar karakterler arasında uçurum farkı yok. Her şey daha dengeli, her şey daha gerçekçi. Şimdi ben Necromancer'ları anlatmaya başlayacağım. Ama Necromancer'ları anlatmaya başlamadan beni sosyal medyalarımda takip ederseniz, bu videoda en azından 100 kişi falan oyda bulunmuş. Yani en azından bir 60-65 like gelirse çok mutlu olurum. Yorum yazmayı da unutmayın. Şimdi bakalım dnd E5 benim en sevmediğim edisyon. dnd E5 Necromancer'la ilgili neler demiş ya da ben neler diyeceğim. <coughs> Katılacak mıyım bakalım. Necromancy okulu kozmik güçler olan hayat, ölüm ve ölüm sonrasını keşfeder. Bu gelenek ile araştırmalarını yoğunlaştırırken tüm yaşayan şeyleri hayatta tutan enerjiyi kontrol etmeyi öğrenirsin. İlerledikçe büyün ile bir varlığın bedenini yok ederken yaşam gücünü çekip onu kontrol edebileceğin bir büyülü güce çevirebilirsin. Ölümle yakın ilişkisinden dolayı çoğu insan Necromancer'ları korkunç, hatta kötü olarak görür. Tüm Necromancer'lar kötü değildir. Ama kullandıkları güçler birçok toplumda tabu olarak görülür. Dıt, katılmıyorum. Dıt. İlk her şeye katılıyorum. Kozmik güçler vesaire vesaire. Ama ikinci, bütün Necromancer'lar kötü değil. Arkadaşlar bütün Necromancer'lar kötülüğe düşecekler elinde sonunda. Ben Necromancer baştan bir tanımlayayım size arkadaşlar. Necromancer'lar ölümle yaşamı hükmeden, böyle daha böyle nekrofili, necromancer, daha böyle ölümle ilgilenen büyücülerdir. Bunlar eğitimini bu alanda görürler. Eğitimini bu alanda görürler ama bunların yaptığı iş arkadaşlar ölümle oynamak, cesetlerle oynamak, kanla oynamak vesaire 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 vesaire. Bir yerden sonra bunlar yetmiyor ve yetmediği için zaten Necromancer'ın ahlaki bir duygusu yoktur arkadaşlar. Çünkü cesetlerle oynuyor, kes, biç vesaire vesaire, kullan, kukla yap vesaire.
O yüzden Necromancer elinde sonunda kötüye düşecek. Yani bunun çıkarı yok. Kimse bana ay ben iyi Necromancer oynuyorum demesin. Düşeceksin. Çünkü statı bile arkadaşlar, karakterin mesela D&D 5'e göre bile oynuyorsan senin bütün yaptığın şey ölüleri kaldırmak, adamları öldürmek, adamları öldüğünde can almak. Zaten sana D&D E5 böyle bir şey vermiş. Adamları öldürüyorum da iyi Necromancer'ıyım. İşte kötüleri öldürdükçe bir tek can topluyorum. Böyle bir şey yok. Kötüye düşeceksin. Ha, şunu yapmayı tercih edersen saygı gösteririm. Mesela Chaotic Neutral oynarsın. Yani doğru olduğu düşündüğün şeyi yaparsın. İşte hakikaten Chaotic Neutral'dan başka iyiye gelemiyor çünkü karakter geliyor. Düşünüyorum böyle ne yapabilir diye. Aynen yani ya evil olmadan en fazla olabileceğin şey Chaotic Neutral. Çünkü yani karakterin motivasyonu bu. Hani şeylerle oynamak, bu ölülerle oynamak. Ya şöyle söyleyeyim size, mesela D&D E5'te bir sürü çok güzel büyü yok. Ben mesela en sevdiğim büyülerden bir tanesini söyleyeyim Necromancer'ın. Minor Life Drain diye. Yani rakibi havaya kaldırıyorsun böyle. Rakibin her yerinden, ağzından, burnundan kanlar çekip kendine ekliyorsun. Kendine ekstra can. Şimdi Allah aşkına bunu yapan bir insan <laughs> iyi olabilir mi? <laughs> Adamın arasından burasından kan fışkırtıyorsun, kendine ekliyorsun. Ya da cesetleri kaldırıyorsun. Vesaire vesaire. Yani özetle demek istediğimi anladınız arkadaşlar. Necromancer ölümle yaşam arasında bu bilgiyi arayan, bu cesetleri kullanan, kendisini işte bunlarla hizmetçi yapan vesaire vesaire, bunları kullanan büyücü türü. Ölümle ilgileniyor. Ölüm büyücüsü zaten Türkçesi. Ölüm. Ölüm. Yaşam değil bak. Yaşamla ölüm diye anlatıyorlar ama ölüm. Devam edelim özelliklerini. Zaten şimdi özelliklerini anlattıktan sonra diyeceksiniz ki ya bu özellikleri kullanan bir insan nasıl iyi olur? D&D 5'te öyle bir özellik vermiş de. Bu arada Necromancer çok kötü değil oynamak isteyenler için. Ama böyle kalabalık gruplarda zevkli. Yani diğer klasları mesela dandik diyordum ama Necromancer o kadar dandik değil. Söyleyeyim size yani. Çok iyi değil ama dandik de değil. Başlıyoruz özelliklerine. Necromancy bilgini, bu bütün büyücü sınıflarında olan şey senin Necromancy alanında bir öğrendiğin bilgiler. Çünkü zaten bunun eğitimini bu yönde aldığın için defterine yazarken daha verimli yapıyorsun. O yüzden daha az masraf gidiyor. İşte mürekkep, mürekkep, kalem vesaire vesaire. Şimdi ilk özelliklerimizden başlıyoruz ve bir de hep bunu şey diyorum. Niye D&D E5'te her özelliğin 4 tane özelliği var? Niye bunlar 5 ya da 6 olamıyor? Niye bunlar daha böyle kendine ait cisimleşmiyor? Yok, bunu da sevmiyorum. Bu da ekstradan bilgi olsun D&D E5 oynayanlar için. Başlıyorum. Zalim Hasat.
Zalim isme bak, Zalim Hasat. İkinci seviyede büyülerinle öldürdüğün varlıklardan yaşam enerjisi çalmayı öğrenirsin. Eğer sıranda bir kereliğine birinci seviye ve üzeri bir büyünle bir ya da daha fazla varlık öldürdüğünde büyünün seviyesinin 2 katı kadar HP yenilersin. Eğer büyü Necromancy okuluna aitse 3 katı HP yenilenir. Bu özellikten yapı veya yaşayan ölü öldürsen faydalanamazsın. Abimiz diyor ki sen böyle büyülerinle birilerini öldürdüğünde bunların enerjisini çalıyor. Biraz Life Minor Drain'e benziyor aslında. Benim dediğim büyüye benziyor. Bunu pasif hali gibi. Rakipleri öldürdüğünüzde onların canlarını canınız üzerinden ekstra olarak ekleniyor. Güzel tarafı limiti yok. Her turn'da ne kadar ekleyebilirseniz üzerinize ekliyorsunuz. Necromancy büyüsü yaptığınızda daha fazla canınız oluyor. Bu da işte Necromancer'ın ne kadar zalim, gaddar, böyle şeyleri sevdiğiyle ilgili bir tane skill. Evet doğru, bu Necromancer'larda var zaten. Milletin yaşam gücünü sömürmek, kendine eklemek yani en favori şeylerden birisi. Ama Necromancer ile ilgili güzel büyü yok gibime geliyor ya. Ya Cult Kill falan var da çok ileriki seviyeler. İlk seviyelerde Necromancer ile ilgili ne var şöyle havalı? Bir Scorching Ray gibi var mı havalı bir tane Necromancer büyüsü? Yok. Ama D&D E5'te yok. Normalde çok güzel büyüler var ama D&D E5'te mi Baldur's Gate'te mi yok diye bilmiyorum. Mesela Winter and Bloom diye bir tane Necromancy büyüsü var ya da Bloom and Winter diye hatırlamıyorum şimdi. Mesela benim o da en sevdiğim Necromancy büyülerindendir. Bir tane alana işte çiçekler falan açıyor böyle ölümle ilgili. Bütün alana böyle damage vuruyorsun. Necro damage vuruyorsun. Bütün alana alan. Ama az bir damage. 2'de 6 ya da 2'de 10 hatırlamıyorum. Ve vurduğun kadar damage'i bir tane adamına can olarak ekliyorsun. Yani herkese vuruyorsun. Barbarın tam ölecekken Barbarına can veriyorsun. Çok havalı büyü. Ben bununla eskiden neler neler yapardım. Ben yapmazdım da benim oyuncularım yapardı. Ben Necromancer oynamayı sevmiyorum. Benim fıtratımda kötü oynamak yok çünkü arkadaşlar. Buradan Gamze'ye çıks diye kalp atıyorum. <laughs> Ben kötü oynamayı sevmiyorum. Bir sonraki özelliğimiz. Yaşayan ölü hizmetkarlar. Gene iyi Necromancer oynamak isteyenler için çok güzel bir skill daha. 6. seviyede eğer büyü kitabında yoksa Animate Dead büyüsünü eklersin. Ölüye can ver. Ölü canlandır. Animate Dead büyüsünü kullandığında fazladan bir ceset ya da kemik yarı hedef alıp ek bir zombi ya da iskelet yaratırsın. Ne zaman Necromancy büyüsü kullanıp yaşayan ölü yaratırsan fazlalık özellikleri olur. Varlığın HP maksimumu senin büyücü seviyen kadar artar. Varlık silah hasar zarlarına senin uzmanlık bonusunu ekler. Şimdi burada biraz Muhabbet etmek istiyorum. Şimdi bu yaşayan ölü hizmetkarlar var ya. Ya şimdi büyüyü anladınız. İşte bir tane cesedi parçalıyorsun, içinden iskelet çıkartıyorsun. Şimdi arkadaşlar bu zaten iyi necromancer'ların yapabileceği bir şey. Adamı canlandırmasınlar diye ama bedenini parçalamak, yok etmek, onu senin himayen altında kullanmak. Tam bir iyi necromancer'ların skill'i bunlar. En favorilerim yani, bayılırım. İyi olmak için en güzel skill'lerden budur. Neyse, gömdüysem D&D 5'in bu iyi necromancer olayını. Bu skill gerçekten güzel arkadaşlar. Bir tane Animate Dead yapıyorsunuz. Fazladan bir tane daha iskelet geliyor. Bir tane daha bonus, ya bonus diyorum. Bir tane daha işte büyü slotu harcarsanız bir tane daha iskelet. Kendinize bir ordu yaratabiliyorsunuz. Benim burada kıskandığım şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bu özelliklerin Conjurer'da olmasını isterdim. İskelet kaldırmak değil. Bu varlığın HP maksimumu senin büyücü seviyen kadar artar ya. Ya da varlık silah hasarları, işte zarları senin uzmanlık bonusunu ekler. Abi sen Conjuration bir şey yaratıkları çağırıyorsun ama senin yaratıkların güçlü değil. Benim çok mesela hep kanıma dokunan şeylerdendir. Hiç sevmiyorum adaletli olmasını. Ama mesela insanlar daha çok Necromancer seviyor diye bunu bilirsiniz zaten. Popüler şeyleri her zaman güzel yapmaya çalışırlar. Bu da işte D&D 5'in popüler yapacağız diye Necromancer'ın bir summon yaparak bile Conjurer'dan daha güçlü olduğunu gösteren bir şey. Bence de yani Conjurer'dan daha güçlü. Çünkü senin yarattığın iskeletlerin hem canı daha fazla hem fazla vuruyorlar. Yani uzmanlık bonusunu ekliyorlar. Ama ben bu uzmanlık bonusu yerine Intelligence Modifier'ını kullanmayı tercih ediyorum oyunlarımda. Ben can vermiyorum dengeli olsun diye. Çünkü Conjurer haksızlık oluyor. Ben bunun yerine bunu oyunu dengelemek için mesela bunu uzmanlık bonusu için çok ileriki seviyelerde artıyor. Onun yerine Intelligence Modifier'ını veriyorum. Ama can vermiyorum. Benim için daha adaletli oluyor. Ama siz gene de D&D 5 kurallarına yeni başlayanlar için burada ne yazıyorsa öyle oynayın. Benim çünkü oyunun biraz karakterleri dengelemek ve adalet konusunu kapsıyor. Bir sonraki özelliğimiz ölüm sonrasına alışkın. 10. seviyeden itibaren nekrotik hasara direncin olur ve hiçbir maksimum düşürülemez. Yaşayan ölüler ve onlara can veren güçlere o kadar zaman geçirdin ki bunu en kötü etkilerine alıştı. Bu guard gerçekten çok iyi bir skill. Necromancer'da olması mı lazım? Tartışılır. Bunu D&D 5'te koymuşlar ama bence bunun yerine daha güzel bir skill koyulabilir. Sen neticesinde bir lich değilsin ama niye bu kadar dayanıklısın Necromancer skill'e? Yani bu mantıklı o zaman herkes enchantment büyücüsü okulan da iyi enchantment büyüsünü biliyor diye enchantment'a karşı dayanıklı olsun. Öteki işte evocation'a karşı dayanıklı olsun. Bu biraz Sen Lich olsan, bak gerçekten Lich gibi bir şey olsan, ölü olsan buna okey derim ama bana bu 10. Skill güzel mi? Güzel. Mantıklı oynuyorsunuz. Evet, bir necromancy büyülerine karşı direnciniz var. Nekrotik hasarlara karşı çok havalı, güzel özellik ama ben birazcık daha şey mantığındayım ya. Hem denge hem roleplay yapma. Bunun yerine çok daha güzel şeyler koyulabilir. Zaten oyunda da bakıyorum mesela Necromancer hep böyle zehirle. Bak onu da sevmiyorum. Necromancer'ı böyle zehir hasarıyla şey yapıyorlar bazen, ilişkilendiriyorlar. Tabii ki de Necromancer'ın zehir hasarları var da ya ölüm büyücüsü amacında, özünde. Ama diğerlerini de yapabiliyor. Şimdi en son özellik. Yaşayan ölüleri yönet 14. seviyede. 14. seviyeden itibaren başka büyücüler tarafından yaratılmış yaşayan ölüleri bile kendi kontrolün altına alabilirsin. Eylem olarak 60 fit yakınında görebildiğin bir yaşayan ölüyü seç. Varlık senin büyücü kurtulma zarı DC'ne karşı karizma kurtulma zarı atar. Eğer başarılı olursa bu özelliği bir daha onun üzerinde kullanamazsın. Eğer başarısız olursa sana dost olur ve bu özelliği yeniden kullanılana kadar senin komutlarına itaat eder. Zeki yaşayan ölüler bu şekilde daha zor kontrol edilir. Eğer hedefin zeka skoru 8 ve üzeri ise kurtulma zarında avantajlı olur. Eğer başarısız olursa 12 ve üzeri zeka skoruna sahipse kurtulana kadar her saatin sonunda kurtulma zarını tekrarlayabilir. Şimdi burada oyun D&D E5 biraz trick yapmış. Karizma zarı. Normalde bir şeyleri kontrol edeceğimiz zaman biz Wisdom zarına bakarız arkadaşlar. İşte Charm Person olsun, Dominate Person olsun, işte kişi hükmet falan Türkçeleri. Bu zarlarda her zaman Wisdom zarına bakarız. Ama niye burada karizma zarına bakıyoruz? Burada bir trick var. Neden? Bilgisayar oyunu oynayanlar için karşınıza Lich çıktığında oyuncular Necromancer'sa komik olmasın diye, Lich'i yönetmesin diye. Çünkü Lich de bir undead ya. Bu kurallara göre o zaman benim Lich'i de kontrol etmem lazım. Çünkü burada bir büyü atmıyorsun. Pasif özellik gibi. Bu o zaman Lich'in karizması çok yüksek. O yüzden aga sen Lich'i de kontrol etme demişler. Bunun aslında trick'i burada. Lich tamamen Lich. Lich'leri de kontrol etme. Bunu fight'larda oyuncular işte DM'ler genelde böyle zaten Necromancer oynatan insanlar olduğunda böyle NPC olarak vesaire vesaire ya da yaratık olarak böyle zombi, işte iskelet vesaire vesaire şeyler çıkarttılar. Bunları kontrol etsin diye vermişler. Ama benim için Necromancer'ı bu kadar Conjurer gibi oynatma fikri niye bu D&D E5'te var? Neden ya? Niye bu kadar? Dikkat ettiniz mi? Tamamen Conjuration gibi Necromancer. İskelet çıkar, iskeletlerin canı olsun, iskeletleri fazla vursun. Sen adamın iskeletlerini al, ordu yap. Abi Necromancer bu değil ki. Ya senin kan büyülerin var, damage büyülerin var, hayvan gibi nekrotik büyülerin var. Şimdi burada bir şey diyeceğim.
Ben kanalda şeyi anlatmıştım size. Cleric'in Death Domain büyüsü diyorum. Cleric'in Death Domain alt sınıfını anlatmıştım. Hangisi daha Necromancer? Anladınız mı? Hangisi daha Necromancer? O insanlar o yüzden arkadaşlar Necromancer'la Death Domain'i multiclass yapıyorlar. Çünkü yani adamlar da haklı. Abi sen Necromancer büyüsü atıcı Necromancer büyülerinde güçlü değilsin ki senin Necromancer büyülerin vurmuyor bile adama. Hani vurmuyor. Vurmuyor, direncini yok saymıyor. Senin attığın Necromancer büyüsünün Evocation'dan bir farkı var mı? Yok. Conjuration'dan bir farkı var mı? Yok. Senin attığın Necromancy büyüsü diğer alt sınıfların attığı bütün Necromancy büyüleriyle aynı. Hiçbir farkı yok. Tek farkı öldürdüğünde can alıyorsun. Bu kadar. Ya zaten Fireball atsan da can alıyorsun. Bir tek Necromancy büyüsüyle öldürdüğünde o da şey böyle zaten çok vurmuyor Necromancy büyüleri. Bir Fireball gibi vesaire vesaire. Zaten adamın o zaman az can kaldığında atıp öldürüyorsun. Ben onu da sevmiyorum. Yani ben oyun oynuyorsanız dandik değil. Çünkü ben Necromancer'ı ben çakma Conjuration gibi bakıyorum. O yüzden evet, ordu yönetmek çok zevkli olabilir oyunda ama ben kendimi Necromancer gibi hissetmiyorum. İskeletleri yönetiyorum diye. Ben Necromancer'dan bu iskeletleri kaldırma yanında çok da güzel böyle bir Necromancer'la ilgili skill'ler verilebileceğini düşünüyorum. Ben veriyorum ama bunları şu an söylemeyeyim. Bu D&D E5 yani bu Baby serisini bitirdiğimde ben gerçekten bir her karakterde nelerin olması gerektiğiyle ilgili bir video yapmak çok isterim. Belki yeni başlayan DM'ler için böyle daha şey olur. Ya evet ya, bu da güzelmiş, bu da mantıklıymış gibi. Şimdi benim Necromancer'larla ilgili anlatmak istediğim bu kadar. Eğer keyif aldıysanız, yararlı bulduysanız, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ve siz bana gerçekten bu konuda katılıyor musunuz arkadaşlar? Bunu D&D bilenler için soruyorum. Yani oynayanlar için. Gerçekten Necromancer'dan ziyade Conjuration gibi değil mi? Öyle yapmamışlar mı? Ordu topla, ordunla savaş, orduların fazla vursunlar. Bence bu skill'lerin en azından şu 6. seviye skill'in Conjuration'da olması lazımdı. Ben onu savunuyorum. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Bu videoda bol bol Liliana Vale'in fotoğraflarını koymayı düşünüyorum <laughs> editlerken. Çünkü benim bebeğimdir kendisi. Hikayesini inşallah bir ara anlatacağım. Hepinizi çok seviyorum. Mutlaka like atmayı unutmayın. Çünkü 140 kişi falan istekte bulundu. En azından 140 kişinin yarısı sallamasa bile. Yani 60 tane like çok görmeyeyim ben arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.